Merhaba arkadaşlar. Her geçen gün E Y T konusunda, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda müjdeli güzel bir haberi sizlerle paylaşıyoruz. Biliyorsunuz artık iktidar E Y T mağdurlarına yeşil ışığı yaktı. Bu yasa çıkacak ama nasıl çıkacak? Hangi formülle çıkacak? Kesinti olacak mı? Bir yaş sınırı olacak mı? Bu konular hala beklemede, hala araştırma içindeyiz. Ama arkadaşlar, AK Parti'den, iktidardan E Y T konusunda sanki olanları takip etmemiş gibi bir de yaş şartı, yaş şartı olmadan emeklilik olmaz açıklaması geldi arkadaşlar. Gerçekten çok şaşkınız. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedik. Hükümetin E Y T'lilere ilişkin formül arayışı devam ediyor biliyorsunuz. Ama Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay çarpıcı bir açıklama yaptı. Yaş şartı sağlanmadan emeklilik hakkının kazanılmayacağını söyledi arkadaşlar. Burada diyebilirsiniz, tamam E Y T mağdurlarına özel bir yaş şartı sağlanabilir. Ama sanki Fuat Oktay'ın söylemeye çalıştığı şey, E Y T mağduriyeti bir tarafa, emeklilik için belli bir yaş şartı var. Bu şartların sağlanması lazım gibilerinden konuştu arkadaşlar. Oktay E Y T'lerle ilgili ne tür çalışma yapıldığı sorusuna, bütün modern sosyal güvenlik sistemlerinde emeklilik için gereken şartlardan biri yaştır. Ve yaş şartı yerine gelmeden emeklilik hakkı kazanılmaz. Zaten literatürde bu sigorta kolu yaşlılık sigortası olarak adlandırılır. Bizde de emeklilik için yaş, sigortalılık süresi ve prim ödeme gün sayısı şartı vardır. Bu şartların hepsi yerine getirilince emeklilik hakkı kazanılır diyor. Yani aslında Sayın Fuat Oktay normalde emeklilik bu şartlarda olur diyor. Ama E Y T mağdurlarının geçmişte yaşadığı sıkıntılara değinmemeye çalışıyor. Ama kendisine gelen soru E Y T'lilerle ilgili görüşmelerde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a E Y T ile ilgili çalışmaların ne o durumda olduğu sorulmuş arkadaşlar. Buna karşılık herkeste olduğu gibi E Y T mağdurlarında da bir yaş şartı olmak zorunda derken acaba geçtiğimiz günlerde haberi çıkan, kulis bilgisi çıkan elli yaş sınırından mı bahsediyor arkadaşlar? Bunu pek anlayamadık ama sizlerle paylaşmak istedik. Umarız önümüzdeki günlerde AK Parti'den, iktidardan E Y T konusunda daha açıklayıcı, daha detaylı sözler duyarız arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.